Merhaba, ismim Nilcan. Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi'nde Hayvan Yönetim Müdürü olarak çalışmaktayım. Ülkemizde kara akbabaları ve mısır akbabalarının koruma projesini yönetmekteyiz. Ülkemizde toplamda 4 tür akbaba bulunmakta. Bunların da hepsi koruma altındaki türlerden. Bahçemizde sizin de gördüğünüz mısır akbabalarını anlatacağız. Mısır akbabalarında yaptığımız Türkiye'de bulunan bütün rehabilitasyon merkezlerinde ve hayvanat bahçelerinde bulunan mısır akbabalarını topluyoruz. Ama bunları topluyoruz dediğimiz bahçemize getirmiyoruz. Bulundukları yerlerdeki cinsiyet tayinlerini yapıyoruz. Dişi erkek olup olmadıklarını kontrol ediyoruz. Kayıt altına alıp daha sonra üreme projeleri gerçekleştirmek istiyoruz. Buradaki amacımız hayvan refahının sürdürülebilirliği. Çünkü mısır akbabalarının ülkemizde sadece üreme zamanlarında geliyorlar ve nesilleri tükenmekte. Şu anda ülkemizde 1000 civarı mısır akbabası olduğu bilinmekte. Ama bu akbabaların nesli doğal ortamlarının yok olması ve beslendikleri zaman genelde çöplük, akbaba olduğu için çöplük alanlarda beslendiklerinden dolayı zehirlenmelerle karşılaşıyorlar ve popülasyonları çok hızlı bir şekilde düşmekte. Dediğim gibi buradaki hayvanların tamamı rehabilitasyon hayvanı. Yani hiçbir şekilde doğaya salınamayacak hayvanlar üzerinde çalışma yapıyoruz. Zaten bize gelen doğaya salınabilecek hayvanların tedavisi yapıldıktan sonra tekrar doğaya salınıyor Tarım Orman Bakanlığı tarafından. Bu akbabalardaki amacımız bütün hayvanat bahçelerindeki tür çeşitliliğini bulmak. Yani her birinin cinsiyetini tayin ettikten sonra çapraz üreme grupları oluşturacağız. Üreyen popülasyon daha sonra doğaya, tabii Tarım Orman Bakanlığı'nın da bilgisi dahilinde doğaya salınacaklar. Şu anda elimizde bizim bahçemizde 6 tane tür bulunmakta. Diğer hayvanat bahçelerinde 8 hayvanat bahçesi ve rehabilitasyon merkezinde de 14 tür bulduk. Şu anda bildiğimiz 6 erkek 4 dişi cinsiyet tayinlerini yaptık. Diğerlerinde tüy örneklerini alıp laboratuvara gönderdik. Beklemekteyiz cinsiyet tayinlerini. Öğrendikten sonra dediğim gibi her bir çift üreme grubu oluşturacak. Tabii bunların barınma ortamlarının da çok düzgün düzenlenmesi lazım. Bütün hayvanat bahçeleriyle koordinasyon yapıyoruz. Onlar için özel üreme alanları oluşturulacak. Gördüğünüz üzere burada bir grubumuz var ama bunların hepsi burada kalmayacak. Belirli alanlara tekrardan gidecekler. Yani bütün hayvanat bahçeleri ve rehabilitasyon merkezlerinin bize katılmasını talep ediyoruz.